Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan Barut. Bugün sizlere geçmişte bir video paylaştım. Migros'ta gördüğüm bir klavyeyi aldığımı sizlere söyledim. Fiyatı yüz liraydı. Bu yüz liraya aldığım klavyenin inceleme videosunu şimdi sizlerle beraber paylaşacağım. Öncelikle aldığım klavyeyi memnun kalmadan kullandığımı sizlere söyleyeyim. Neden mi? Aldığım klavye kutusuyla beraber geldi. Orada aldığımda kontrol edildi işareti verildi. Ne, nasıl kontrol edildi bilmiyorum. Ne yaptılar bilmiyorum. Oyun mu oynadılar, kontrol ettiler artık. Garanti kapsamında şöyle hemen açayım. Sizlere bu bir klavye içerisinde bulunan bu yüz lira değerinde fiş, bu Everest'in garanti belgesi. Arkadaşlar öncelikle geçmiş zamanda iki bin on altıda bu klavyenin fiyatı otuz T L'ymiş. Günümüzde ise şu an yüz lira. iki bin yirmi bir yılındayız. Nasıl bir değer kazandı? Neden kazandı? Bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Geri zekalı bazı YouTuber ve yazarların bu klavyeyi övdüğünü gördüm. Bu övmelerini gördüğüm halde onlara inandım ve bunu almaya karar verdim. Ama onların salak, beyinsiz, geri zekalı, embesil olduğunu düşünmemiştim. Şimdi arkadaşlar bu klavyenin basit, şu basit klavyeden hiçbir farkı yok. Hatta bu ondan daha üstün. Neden mi? Çünkü makrosu, multisi yok ve düzgün bir şekilde çalışıyor. Hatta buna bakarsan gördüğünüz gibi kablosuz. Daha iyi. Yani kablo derdiniz yok. Üstün bir özelliği var. Ama basit klavye. Sonuçta W A S D'yi kullanabiliyorsun. Bunda ise kullanamıyorsun. Neden mi? Çünkü fonksiyonel olduğu için. Fonksiyon, fonksiyon koymuşlar. Fonksiyon, fonksiyon. Bunları koymuşlar. Ne koymuşlar? Multi şeyler. Şuradaki hiçbir halta yaramayan, hiç kimsenin kullanmadığı neredeyse koymuşlar. Ne? Oyuncu. Oyuncu tabii bunu kullanır. Her zaman bunu kullanıyor zaten. Şu üstteki tuşları da zaten başka bir nedenle koymuşsun. Buradaki de aynı özellikleri taşıyorlar. Bunun için ne yapıyorsun? F N tuşlarını aktif ediyorsun ya da pasif ediyorsun. Üsttekiler aktifleşiyor. Yani klavyeden yapan oradan da yapabilir. Yani ikisini kullanmasının mantığı yok. İkisini koymasının bir anlamı yok. Yani bunu bu yandakileri koyduysan şuradakileri kaldırman gerekiyor. Mantık. Yani iki tane aynı tuşu koymanın mantığı yok. Fazlalık her zaman fazladır. Bir diğeri G tuşları. Rekor yani makro tuşlar. Buradaki tuşlar hiçbir alta yaramıyor. Yani ben kullanmayacağım. Ben bilirsiniz X yedi G sekiz yüz serisi klavyem var. Yanında da X yedi makro klavyem var. Yani mouse'um var.
Gördüğünüz gibi çok da güzel, canavarlı manavarlı. Çok da işimi görüyor. Makro işini oradan hallediyorum. Hiçbir zaman başka salak, saçma klavyede uğraşmam. Bir diğeri geri zekalı bunu yapan Rampage ne yapmış biliyor musun? Yazılım koymamış adam. Yazılımı yok, driver'ı yok, sürücüsü yok, hiçbir şey yok. Hepsinin üstünde yapıyorsun. Neymiş? Reş tuşuna bas. Ondan sonra tekrar F N'ye bas. Yok reş tuşuna bas. Sonra istediğin klavyenin tuşlarına bas. Sonra tekrar reş tuşuna bas. Sonra silmek mi istiyorsun? O zaman reç'e bas. G bire bas. Tekrar, tekrar reç'e bas. O zaman siliniyor. Sıfırlamak mı istiyorsun? F N ile G-, reş tuşuna birlikte bas. Sıfırlanıyor. Nasıl sıfırlanıyor? He, nasıl sıfırlanıyor? Sen öyle laf var ama icraat yok. Burada hepsi yazıyor kardeş. Tek tek internette de gelmişler amına koduklarımın salakları çözüm diye garantinin üstünde yazan şeyleri gidip oraya yazmışlar. Bizim aklımız yok mu buna bakmaya? He? Buradakilere gitmişler, mallar çözüm diye yazmışlar. YouTube'a video çekiyorlar. Şuna bas, buna bas, şuna bas. Lan geri zekalı. Biriniz çıkın deyin ki garanti belgesinde var. Aç ona bak. Mal mısın oğlum sen de bunu izliyorsun? Çözüm yok kardeş. Bozuk bu klavye diyemiyorlar. Bu klavye hiçbir halta yaramıyor arkadaşlar. Bozuk bozuk bu klavye bozuk. Kendi kendine bu makrolar atanıyor. Bu makrolar kendi kendine atanıyor. Tuşlar kapanıyor. Yer değiştiriyor. Anasını satayım, yedi ile dört nasıl yer değiştirir ya? Şu sayılar durduk yere soldaki şu sayılar bu taraftakiyle yer değiştiriyormuş. Ulan ben atamadım ki. Niye değiştiriyorsun? Özellik var. Sürekli ben sıfırlıyorum, o geri alıyor. Sürekli sıfırlıyorum, o geri. Ya makronu kullanmıyorum kardeş, sen niye sıfırlıyorsun sürekli, yer değiştirtiyorsun? Ya burada komutlar var. Abi komutlar var. Yer değiştirme diye komut olması için benim ona basmam lazım. Basmıyorum arkadaş, kullanmıyorum bile o F N tuşunu ya. Oyun oynarken anasını satayım sağa sola gidemiyoruz. Araba süremiyoruz. Adama vuramıyoruz. E S C'ye basıp haritaya bakayım diyorum. Windows tuşu açılıyor ya. Ne alaka ya? Ne alaka? Windows başlat açılır mı ya? E S C'ye basınca bir oyunda. Alt tab yapıyor ya. Alt tab ne alaka E S C ile? Habire başka tuşlara bastığı için farklı farklı özellikler geliyor. Bozuk bu klavye. Bozuk. Almayın. yüz liranıza yazık. Dolandırıcılık bu. Bunu yapan adam sizi dolandırmış. Bu bunu yapan adam sizi dolandırmış. Bunu teknik servise göndereceğim. Yapamazlarsa para iadesi isteyeceğim. Ki yüzde doksan dokuz eminim, yüzde hatta kalıbımı basarım. Bu adam diyecek ki hiçbir sorunu yok bunun. Hiçbir sorunu yok. Çünkü geri zekalılar. Görmezler. Niye işine geliyor? Niye yüz lirayı cebine atmış?
Yani diyorum hakem heyetine vereyim falan da onlar da bir boka yaradı. İnsanları zarara sokuyorlar. Salak olmayın, almayın bunu. O beyinsiz YouTuber'lara da söyleyin. Salak salak işler yapmayın. Gerçeği konuşun de. Garanti belgesinde var hepsi. Ne anlatıyorsun kardeş sen? Sorun var diyoruz. Salak salak yorumlar yapıyorsun, çözümler yapıyorsun ya. Yapmayın kardeşim ya. Bozuksa bozuk. Almayın da bitsin gitsin ya. Yüzde yüz çözüm. Neyine çözüm? Neyine çözüm? Çöz lan hadi. yüz liramı ver çözülsün hadi problem. Ulan sanarsın yüz lira çok ufak bir para. Ver kardeş yüz lirayı, al götüne sok bunu. yedi dakika sövdürttünüz ya. Ulan şundaki işlev yok lan onda. Şundaki işlev yok. Düzgün A S W'ye basacaksın ya. Şu işlev yok ya. Oyuncuymuş. Ne oyuncusu lan? Oyun oynayamıyoruz bunun yüzünden. Haritaya bakmak istiyoruz. Adama bakmak istiyoruz. Koş diyoruz, koşmuyor. Niye? Shift başka bir el alemde. Shift'e bas bas gitmiyor. Lan depar atması gerekiyor. Boşluğa basıp zıplaması gerekiyor. Başka bir şey açılıyor orada. Sokayım senin gibi klavyeye. Shift'e bastım, tamam mı? Oyundan koş diyorum. Bir bakıyorum sağ üst köşede ne açılsın? Dil değiştirme açılıyor. Ne alaka lan? Ne alaka arkadaş? Dil değiştirme ne alaka? Türkçe Q klavye ile Türkçe F klavye yer değiştiriyor sürekli. Ben koşmaya bastıkça adam ne nasıl bir özellik koymuş? Ya bırakın bunu, almayın ya, bu dandik. Ondan sonra hiçbir boka yaramıyor. Çok pahalı, otuz liradan yüz liraya gelmiş. Birkaç beyinsiz övdü diye yüz liraya çıkmış bir klavye bu. Hiçbir zaman almayın. Kazık bu, kazık. İnsanları dolandırıcılık, yani dolandırmak için kurulmuş bir düzen. Hiçbir alta yaramıyor. Sonra da geçmişler koymuşlar. Ama muhteşem klavye. Tam istediğim aradığım özelliklerdi. Ulan ilk başta ışık yok lan bunda. Işık yok. Ben ışık sevmem zaten. Ona bir şey demiyorum. Ama ışık yoksa oyuncu klavyesi değildir diyen yüzde yüz adamlar var ya. Bir ton adamlar var ya. Ulan bir kere tuşlar bebe yapımı lan. Bebe yapımı lan. Şu tuşların küçüklüğüne bak. Bebek mi kullanacak bunu? Biraz büyük yap. Ağırlığa baksana. Sol, A'ya bassam sola gidecek. D'ye bassam sağa gidecek. Neymiş? Alt tarafta şöyle bir çeltik varmış. Ne alta yarıyormuş? Bizim klavyemizin şuralarımıza çizmesine e, engelliyormuş. Ulan geri zekalı. Sen onu engelliyorsun da benim masam sivri. E, masam çiziyor. Ne alta yaradı o? Ha o, ha bu. Ne farkı var? Al dümdüz yuvarlak oval. Hiçbir boka yaradığı yok. Hiçbir özelliği yok ya.
Yaptıkları kabloya bak. Kabloya bak. Tek güzel yanı bu. Ulan geri zekalı mısın? Kırmızı ne lan? Mavi yapmışsın, mavi. Maviye kırmızı ne alaka? Tuşa bak. Mavi. Kabloya bak, kırmızı. Ne alaka? Uyumlu bile değilsin sen ya. Bütün ışık mışık yandaki caps lock mavi. Kablo ma niye kırmızı ya? Ne alaka? Ne alaka arkadaşım? Açtığımda ben şok oldum. Ne alaka dedim lan bu kırmızı kablo. Kırmızı siyah ne alaka? İlginç. Buradan anlamalıydım zaten bu problemin olduğunu. Neyse arkadaşlar. En son söyleyeceğim. Bu klavye markası neydi bu gerizekalı? Ee, Rampage K B B sıfır bir klavyesi çöpten ibarettir. Hiçbir boka yaramaz. Almanızı tavsiye etmiyorum. Alanlara da geçmiş olsun diliyorum. Artık birine hediye ederek kurtulabilirsiniz. Hiç kimse de yoksa ona ver. Uğraş. Hem hediye etmiş olursunuz hem de kurtulmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.